Merhaba arkadaşlar hepinize. Benim adım Arda Bozdağ. Lütfen bir sonraki lütfen yorumlara yazın hangi oyunu oynamamı. Bakın oyunlara. Hangi oyunu oynamamı istiyorsanız yazın. Oynanım. Bu sefer güzel bir oyun oynayalım. Son Surf'ü herkes biliyordum. Ve bugün oynuyorum. Evet, başladık. Ben bunu bayağıdan oynamıyorum. Bayağı oldu yani, iki üç ay oldu. Eğer oyunu istiyorsanız Subway Surf diye söyleyin Play Store'u yükleyebilirsiniz. Ben bu oyunda çok iyiydim. Şu an göndeyim. Ses var. Birazdan kapatacağım. Çünkü suya gireceğim. Ve yakında ablamla tanıştıracağım sizi. Fazla beğeni gelip abone gelirse ablamla tanıştıracağım sizi. Ablamla oyundan da oynayabileceğim. Ama ablam oynamaz, oynasın. Ablamla tanışacaksanız sizin şeyiniz yani. Size bırakıyorum bunu. Çok istiyorsanız yapın.
Arda. Ya Arda ne diyorsun? Aa sen de mi gittin? Ne tuvalete gitsin?
Ve şu an yanımda kuzenim var.
Kuzenin mi?
Sen bana kuzen... Neye mi oynuyor?
Kuzenin.
Video çekiyorum.
Aa.
That's what it ya. Hoş daha iyi.
Merhaba demek istiyor musun?
Hayır.
Niye?
İşte.
Ama şu an herkes seni duyuyor.
Dövüyor mu?
Duyuyor.
Dövüyor mu peki?
Hayır.
Ha.
Dövmüyor seni.
Neden? Neden dövmüyor?
Dövsünler mi?
Hayır, neden dövmüyor beni?
Görmüyor.
Neden ama?
Çünkü mobizen yüzünden. Mobizen
Ma
sadece şey ekran gösteriyor.
hmm. Tam bu kim bağırıyor lan?
Kuzenim şeyde Bursa'da yaşıyor.
Kim bağırıyor lan?
O yüzden de yapım görüşemiyorum. Kuzenin oyna diyenler için oynayamam. Niyesini de şimdi söyledim size. Brawl Stars oynamamı isteyenler yazsın yorumlara, hemen oynayalım. Ama isterseniz. İstemezseniz. Ama anasını çekeceğim. Çok nadir çeksem de çok nadir çekmeyeceğim tabii ki de. Baya baya çekeceğim. Siz izleyin diye çekeceğim. İsterseniz artık Brawl Stars'a geçelim. Ben arkadaşlık isteği atarsanız kabul ediyorum zaten ben hepsini. Birlikte oynayabiliriz. Ben yedi bin bir kupadayım. Hmm, Mega kutuları falan açtım hepsini. Bir şeyler falan çıkmıyor ama. Arkadaşımın gerçekten çok fazla. Sezon yenilendiği için böyle
Babaanne. Su var mı?
arkadaşlarım yani dört tane var. Hmm, siz bana hem istek attığınızda kabul ediyorum. Ama eğer bundaysanız hemen göndereyim.
Babaanne. Gidebilir mi anne?
Bundaysanız haberiniz olsun.
Anne gidebilir ya. İşte ayaklarımı yoruyoruz. Onu da tekim düşüyor.
Bu arada şampiyonluk mücadelesi geliyor arkadaşlar. Az kaldı. Savaş topum, ben savaş topuyla sekiz bitle oynayacağım. Eğer siz, siz fazla beğeni atarsanız şey çıkan, emzi çıkan çıkartırken gösterebilirim. Hadi bakalım. Hadi hadi hadi. Şimdi nasıl oynuyorum arkadaşlar? Yorum, lütfen yorumlara yazın. Gol attık. Çok kolay. sekiz biti sevenler de yorumlara yazsın. Kim sekiz biti çok seviyor?
Video mu çekiyorsun yine?
Hı hı.
Ha.
Bu daha dondurmadı.
Video, video çekiyorsun değil mi? Hı.
Yani seni herkes duyuyor.
Ha. Bunu YouTube'a atacaksın değil mi?
Evet.
Ha. Kanalın adı ne?
Daha kurmadım.
Ha. Bence Arda senin soyadın nedir?
Bozdağ.
Arda bozdağ olsun.
Ben zaten koymuştum. Benim bir tane kanalım var. Çok küçük. İki tanecik videom var. O da şeyini yani.
Neyi?
Bayağı izleyen olmuş.
Hı.
Hem de iki tanecik video ve sesimin kötü olmasına rağmen. Bence çok iyi.
E ses, ses yapmıyorlar ki. Videolar yapıyorlar.
Ama çok güzel videodan çekiyordum.
Hı hı.
Şeyden çekiyordum. Bin ve Fethet'ine bir tane oyun oldu savaş.
Hı. Bilmediğin oyunları çekiyorsun değil mi? Yoksa bildiğin oyunları mı?
Hem bindim hem de bilmediğim oyundan çekiyorum.
Hı.
Genellikle bindiğim, bindiğim oyundan çekiyorum.
Hı.
Çünkü yani izleyenler kötü videodan izlemesin diye. Brawl Stars güzel bir oyun.
Bunu, bunu isterler mi?
İzlerler herhalde. Brawl Stars çünkü güzel bir oyun.
Bence de.
Ve bir de arkadaşlar şey Bin ve Fethet'i de oynayabilirsiniz.
Ne, ne
Şimdi yükleyeyim.
Of Allah'ım sana şükür.
Ne yükleyeceğim?
Ha.
Bir gelir misin?
Evet arkadaşlar, bu oyun en çok beğeni gelirse söylediğim gibi oynayacağım. Evet arkadaşlar, şu an bir daha girdim. Hocam internet bağlantısı güzel çekmiyor çünkü göndeyiz. Yani gol yedik en başta. Yani bağlantısı çok kötü. Ama isterseniz bir gün güzel bir internet bağlantısı olunca yapabilirim. Şu an yenildik. Arkadaşlar başka bir oyuna da girelim şimdi hemen. Hangi oyuna gireceğimi ben de bilmiyorum. Hmm, ben de gerçekten bilmiyorum. Hangi oyunu sevdiğinizi de bilmiyorum. Arkadaşlar buna karar verdim. Gerçekten arkadaşlar bu oyun çok güzel. Ama full oyun yerini istiyorsanız şey yapmanız gerekiyor. Gerçek para vermeniz gerekiyor. Ama ben gerçek para vermeden de oynayabiliyorum. Çünkü böyle. Full oyun değil ama oynanıyor. Onun tamamı yok yani. Bize vurdu. Ama bizim onu dövmemiz lazım. Tamam arkadaşlar, hemen oyunu göstereyim. Tutuyorsun bunu, çekiyorsun arkadaşlar. Ne kutu geliyor. Ben bilmiyorum arkadaşlar, bazen hiç geldiği de yok. Bunu böyle atıyorsun. Heh. Oldu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bize bir şey gösterecekler. Bunda benim ana bananım var. Nerede? Olmadı mı? Yani de bu arabası olması gerekiyor. Çünkü vardı, ben sünüyordum. Ha, bu de şu mono ana bananın şeysi. Farkındayım. Bu arkadaşlar sanırım helikopter sünüyoruz. Süneceğiz mi? Evet arkadaşlar, şu an helikopter süneceğiz. Evet, helikopter süneceğiz. Gerçekten zor ama arkadaşlar yani. Gördüğünüz gibi kolay bir oyun değil.
Taşımak falan zor. Özellikle helikopterini kontrol etmek çok zor. Ama yapacağız. Kendimize güveneceğiz. Çok zor gerçekten arkadaşlar. Arkadaşlar ve bu görev bitince de bırakacağım. Suya girmem gerekiyor arkadaşlar. üç senedin suya girmedim. Fazla attım. üç sene olmamıştım da iki, bir iki sene olmuştum yani. Bir sene olmuştum. Yamuk koydum ama bir şey olmaz diye düşünüyorum. İnşallah da bir şey olmaz. Normalde arkadaşım bu ileri gitmek için bunun şeyi var. Böyle yapması var ama düştüğü için ben yok. Arkadaşım gerçekten çok zor. Böyle bir şey olmasa bunu yapıp böyle yapınca gidiyor. Ama sonradan yineden geri geliyor. Beklememiz gerekiyor. Ve arkadaşlar bu arada da tekne falan sürelim. Jet ski falan sürelim. Arkadaşlar bugün tekne süreceğim ama fazla yorum ve beğeni gelirse jet ski süreceğim. Başka bir bölümde. Merak etmeyin, okuyorum. Bildirimlerini açın ve beğenin. Bunu ışınlandım. Şimdi yemek yedim. Sesim o kadar güzel olmayabilir. Ama muhteşem bir oyun. Çok rahatlatıcı. Human Fall Flat oyunu biliyorsunuz belki.
Soğumuş artık öyle yanacak gibi değil. Bırak lan şu telefonu.
Anne sessiz olun.
Telefonu bırak.
Sessiz ol. Video çekiyor.
Telefonu bırak.
Video çekiyorum. Arkadaşlar çok affeder, affedersiniz.
Açtım ısınsın biraz istersen bekle. Eniştem soğuk içiyor ya o yüzden.
Çok güzel. Diyor. Bu arabayı şimdi bineceğim. Bundan sonra da bir güzel içecek yerine gideriz.
İçecek yerinden aldım içeceğimi. Ve koydum. Koyamadım. Bu benim içeceğim. İçecek düşüyor. Ee, e, tuttum. Şimdi bunu gidip çok güzel bir araba koyacağız. Bayağı büyük kasası olan bir arabaya koyacağız. Koşuyorsunuz, zıplıyorsunuz, koş. Arkadaşlar şimdi siz ve arkadaşlar bir sonraki oynayışımda bu arabayı da deneyeceğim. Yani ben bu arabayı bilmiyorum, size göstereceğim. Kanalda fazla beğeni ve abone olmayı, abone olmayı, unut, olmayı unutmayın. Söyleyemedim. Öf. Hı. İçeceğimi güzelce koydum. Şimdi gidip balık alalım. Ondan sonra da güzel bir yemek yiyelim. Ondan sonra da videoyu kapatalım. Düştü. O zaman hemen gidip bana alıp hemen geliyorum. Siz bekleyin.
Hı?
Geldim onu bana alıp geldim. Yok ya, bu benim arabam değil. Benim arabam nerede? Arabam yok olmuş. Arabam yok olmuş. Hemen çok güzel bir araba bulup geliyorum. Kırmızı ve kasalı bir araba buldum. Ben bunu bir kere daha görmüştüm ama bu konu hiç görmemiştim. Bu konu kasaya mı kandırıyor? Herhalde evet, kasaya kandırıyor. Aa, kasayı kandırmıyormuş. Kapağını açıyormuş. İyi. O zaman hemen açalım kapağını. Aç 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 aç. Heh, açtım.
Ne yapıyorsun lan?
Koş. Aa, uçtum. Bu kadar zor olmamalı.
Bekle, oh mis. Bunu böyle geç, böyle geç, böyle geç, böyle. Bu bana böyle koydum. Bu güzel. Oh, kondım hemen. Çok güzel oldu. Şimdi güzel arabamızı sürelim. Altına kondım. Ah, ah, tamam. Çıktım. Bir kolumuzla bunayı, bir elimize de onu tutup sürüyoruz.
Babaanne geleceğim.
Gidiyor. Hayır. Ben de gittim. Ve arkadaşlar, videomu da kapatıyorum. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ve abone olmayı unutmayın. Oley. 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 U E U E U E.